Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Kemal İnan. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Ben yine köydeyim. Bugün Perşembe geldim. Bak bak ne yapıyor bak. Kızım. Yavrum. Pişirdim pişirdim. Şimdi getireceğim. Gel. Heh. Sen çok sen çok yaramaz. Gelme içeri. Hayır, içeriye alışmayın. Vallahi beni keserler. Biraz pişsin. Tamam ver. Hadi ver. Ver. Heh, heh. Heh. Tamam, severim, severim. Severim ama pamuğu daha çok seviyorum. Ne yapayım? Gel. İçeri girme dedim. İçeri girme dedim. Tamam hadi şunu ayarlayayım, getireceğim şimdi yemeği. Kokuyu aldılar. Kokuyu aldılar, çıldırıyorlar. Ben geldiğimde yoklardı. Bağırdım bağırdım gelmediler. Tam kemiği tencereye ocağa koydum. Pamuk kapıyı yıkıyordu. Öyle yükleniyor ki kapıya öne ön patileriyle. Zor yetiştim, geldim kızım buradayım diye. Başka köylere gidiyorlar herhalde veya ne bileyim dağa bahçeye bir yerlere gidiyorlar. Şu biraz soğusun, bunları paylaştıracağım. Vallahi hep aynı şeyleri çekiyorum çünkü haftada bir günüm var. O bir günde de bu işleri yapmak için hususi Kastamonu'dan Daday'ın Tüfekçi Köyü'ne kadar geliyorum. Sipahi Mahallesi'ne kadar, yani kendi köyümüze. Bunları biliyorsunuz. Anne vardı ilk. Sonra altı tane yavru yaptı. Birini kaybettik. Beş kaldı. Dördü sahiplenildi. Bir tane pamuk kaldı. Hem gelip köyümü evimi ziyaret etmiş oluyorum. Hem bu iki tane sahipsiz hayvana, ki pamuğu ben sahipleneceğim. Sahipleneceğim derken o kulağındaki çipidir, nüfus kağıdıdır, şusudur, busudur, o işlemleri yaptıracağım da. İki yakamız bir araya gelmiyor maddi zorluklardan dolayı. Ama o işi yapacağım. Şu biraz daha soğusun. Bunu dağıtayım. Ondan sonra videoya devam ederim arkadaşlar. Evet. Yemekleri çıkarıyorum. Oho, ben çıkarmadan. Ya. Pamuk Hanım. Ne oldu? Kemik bağımlısı mı oldunuz? Gel şşt, şşt, şşt. Burada burada. Gel. Gel. Geç çıkın. Kızım gel. Gel. Gel.
Sıcak mıcak demedin kız. Çok da sıcak değil mi yoksa? Şunu nasıl yiyor ya? Hadi. Heh. Sıcak değil mi? Ağzını yaktı değil mi? Kıtır kıtır yiyorsunuz çerez yere gibi. Oh. Çıkan buhara bakın. Anam. İnşallah şu çıkan sesi duyuyorsunuzdur. Sizi bu rüşvetler olsa kandıramam ben. Böyle bana hayran olmazsınız. Pamuk Hanım, senden bahsediyorum. Ama karnı göçmüş yani. Bakın aç. Anne iyi. Annede bir şey yok. Ama Pamuk daha çocuk olduğu için annesi kadar yiyecek bulamıyor sokakta. Az ye kız. Sen annesin. Az ye. Çocuğundan çok yiyorsun. Terbiyesiz. Atarım seni sokağa. Her şey senin yüzünden oldu zaten. Ama iyi şeyler de oldu. Pamuğum. Güzel kızım. Oh.
Evet, geçen perşembeden sonra kar yağdı. Bakın hala güneşin vurmadığı yerlerde kar kalmış yerde. Yerde hala kar var. Şuralara. Şu harman. Biz buraya harman diyoruz. Harmanda gördüğünüz gibi kar var. Kardan dolayı da tabii yükseklerden eriyen karlar köyümüzün içine, biraz daha yakına gideyim. Evet, yükseklerden eriyen kar suları köyümüzün içinde bu şekilde dere halinde akıyor. Köyün içinden. Ve böyle köyün içinden geçip, daha önceki videolarda biliyorsunuz aşağıda dere var, çay var, ırmak var. Ona katılıyor. Güzel su var. Gelirken köye biz bu çayın üstünden geçiyoruz. Irmağın üstünden, köprüden, köprüden geçerken gördüm. Çayımızda su çoğalmış. Ama bunlar yine burada yoktular. Nereye gitmişlerdiyse. Anne nereye giderse gitsin de pamuğa çok üzülür. Vallahi çok üzülür. Gitmezsin değil mi kızım sen bir yere? He? Beni bırakmazsın değil mi kızım? Güzel bebeğim. Büyüdün büyüdün, kocaman oldun. Vallahi kocaman oldun. Arkadaşlar geldim. Yemeklerini verdim. Pişirdim. Doğradım neyse. Verdim. Birazdan geri döneceğim Kastamonu'ya. Bunu da burada bırakmışız geçen hafta. Şuraya koyayım, bir dahaki hafta alırım.
Hepinize şimdiden teşekkür ediyorum. İşimiz gücümüz rast gelsin. Suları hala dolu. İçmemişler çünkü dışarıdan içebiliyorlar su. Evet, dediğim gibi arkadaşlar. Ben yavaş yavaş döneceğim Kastamonu'ya. Lütfen kanalıma abone olun. Paylaşın, yorum yapın, beğenin videolarımı. Bu şekilde bana destek olmaya çalışın. Şimdiden hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Sağlıcakla kalın. Sonraki videolarda görüşmek üzere diyelim. Pamuk karnını doyursun. Biraz pamuğu seveceğim. Ondan sonra yoluma gideceğim. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.